Özlem'in en sevdiği yemeklerden birisidir. Patlıcan kebabı.
Patlıcan kebap bayılırım.
Evet, yoğun istek üzerine patlıcan kebabıyla başlıyoruz. Özlem çok istiyor patlıcan kebabını.
Aynen, canım çok çekmişti.
Ben de gelmişken ve mevsimi. Bakın patlıcanın tam da mevsimi.
Malzemelerimiz de patlıcan,
Malzemelerimiz patlıcan, biber, domates, tabii eti içi kıyma, kuzu kıyması.
koyun kıyması. Evet, kuzu kıyması olacak. Hemen başlayalım Yasin'ciğim.
Hemen başlayalım. Tamam, hemen başlıyoruz.
Eğer yardıma ihtiyacın olursa.
Şöyle malzemelerimizi bir gösterelim kameralarımıza.
Tamam.
Bakın.
Eğer elinizde bu malzemeler varsa şu anda bile bizlerle beraber yapabilirsiniz.
Evet, işin sırrı burada patlıcanda.
Öyle mi?
Patlıcanda ve kuzu kıymasında. Patlıcanın mevsiminde yapmak önemli. Bu yemek Urfa, Şanlıurfa'ya özgü bir yemek.
Hem yapalım hem istersen şey yapalım, konuşalım.
Hadi hemen başlayalım.
Evet.
O zaman önce patlıcanları doğrayalım. Önce patlıcanlarımızı doğrayalım.
Tamam, yardım edebilirim istersen.
Tamam, senden de yardım alacağım. Şimdi yardım alacağım Özlem.
Evet, bu arada patlıcan kebap gerçekten çok lezzetli. Ben de çok seviyorum ve Yasin'in Ramazan'da da bize evde yapmıştı. Çok keyifle ve çok lezzetle yediğim lezzetlerinden biri.
Bir patlıcanı ortalama dörde böleceğiz. Bu şekilde, şu büyüklüklerde. Dörde bölüyoruz patlıcanlarımızı.
Hı hı.
Büyükleri bu şekilde olması gerekiyor. Önce patlıcanlarımızı doğruyoruz.
Bir güzel yıkadık önce.
Hızlıca. Tabii patlıcanlarımız temizlendi.
Hı hı.
Kabuklarını soymuyoruz.
Hangi tepsiyi de yapacaksın?
Şu uçlarını da bakın alıyoruz. Uçları önemli. Uçlarını kullanmayacağız. O tepside yapacağım.
Tamam.
Evet, patlıcanlarımızı.
Evet, şöyle bakın, bir tepsimiz olursa eğer, yuvarlak şekilde çünkü Yasin dizecek bu tepsinin içine. Şöyle gösteriyorum.
Bakın patlıcanların ucunu kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Ucunu almamız gerekiyor. Dörde bölüyoruz ama şu şekilde sapların uçlarını aldık. Patlıcanın artık büyüklüğüne göre. Bakın bu patlıcan küçük. Bunu dörde bölemiyorum. Üçe böldüm. Bir patlıcan daha doğrayayım.
Ben de yerleştiriyorum patlıcanları.
Bir hayır dur. Yerleştirmiyoruz.
<laughs>
Bu benim evde de sürekli yaptığım bir yemek. Çünkü Özlem çok seviyor.
Ama patlıcan kebap sevilmeyecek gibi değil yani. Ben gerçekten en favori yemeklerimden biri.
Evet.
Şanlıurfa'ya gittiğimde de ve kebapçılara gittiğimde de muhakkak yediğim ve lezzetine bayıldığım.
Şimdi patlıcanlarımız hazır. Kuzu kıyması olması gerekiyor. Kuzu kıyması. Dana kıyması ile yaparsanız bu lezzeti alamazsınız. Püf noktası kuzu kıyması. Burada 1 kiloluk kuzu kıyması var ama hepsini kullanmayacağım. Şöyle yaklaşık 600-700 gram kuzu kıyması aldım.
Hı hı. Tamam. Yal.
Şanlıurfa'da bakın hafiften yağlı olması önemli. Yağlı olduğu zaman daha lezzetli olur. Şanlıurfa'da sadece tuz koyuyorlar. Sadece tuz, baharat kullanmıyorlar. Ben ama biraz da baharat kullanacağım.
Hı.
Çünkü Şanlıurfa'nın eti gerçekten lezzetli bir et.
Evet, çok lezzetli.
Bakın tuzumuzu atıyoruz. Etimize tuzumuzu attık.
Göz kararı.
Evet, göz kararı.
Ya tuzu çok seviyorsanız ama bence fazla tuzlu hiçbir zaman iyi değildir.
Evet, tuzumuz yeterince tuzumuzu attık. Birazcık ben karabiber atıyorum. Bakın ama Şanlıurfalılar izliyorsa Şanlıurfalılar karabiber ve pul biber atmıyorlar. Sadece tuz atıyorlar. Ama ben yakıştırıyorum. Birazcık karabiber ve pul biber de attım. Şimdi bunları karıştıracağız, yoğuracağız.
Yoğururken de eti öldürmeyeceğiz. Bakın şu şekilde.
Eti öldürmeyeceğiz derken?
Fazla ya böyle mıcık mıcık yoğurmayacağız.
Ha.
Şöyle parmaklarımızın ucuyla ve eti çektirirken kasabınıza bir defada çektirmeniz önemli.
Biraz diri kalacak.
Öldürme kötüdür, katil olursun.
<laughs> Yakup Can kamera arkasından bakın ne diyor, ne dedi Özlem?
<laughs> Öldürmek kötüdür, katil olursun dedi. Yani yapacağım fazla eti mıncık mıncık edip böyle suyunu çıkartmayacağız.
Evet.
Biraz diri kalacak anlamında.
Ya, burada amaç etin tuzu alması. Bakın tuzu alması için bu şekilde etimizi güzelce karıştırdım parmaklarımın ucuyla. Evet, neredeyse şu anda hazır.
Süper oldu ya gerçekten.
<laughs>
Harika. Şimdi ne yapacağız?
Evet, şu anda hazır. İçimiz hazır.
Tamam.
Ve direkt bunları tepsimize düşeceğiz Özlem. Ne yapacağız? Bakın şu anda bu etimizi senden yardım istiyorum Özlem.
Tamam, ben eldiven almaya geldim o yüzden.
Evet, sen de artık yardım edersin bana.
Tabii ki seve seve vallahi ne demek.
Mutfakta yardımlaşma önemli.
Evet, kesinlikle.
Eşlerimiz yemek yaparken ona yardım etmemiz önemli.
Tabii ki her zaman. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi köfteleri yaklaşık bu hazırladığımız harcımızı bir köfte büyüklüğünde yaklaşık 25 gramlık porsiyonlar haline getireceğiz. Köfte gibi. Bak şu şekilde.
Şu büyüklüğü midir?
Biraz daha büyük olsa iyi olur çünkü yağlı bir et.
Büyük, tamam.
Pişerken de küçük ama fazla da bakın bu şekilde olacak. Ben elimi kameramız yakın alabilirse. Nerede? Şöyle. Evet. Heh. Bakın şu şekilde parmağımızla.
Biraz yuvarlak gibi de yaptık.
Tabii yuvarlak gibi bak köfte gibi. Fazla kalın olmayacak. Bak şu şekilde Özlem. Parmağını da hafiften destek verirsen.
Şöyle.
Bak ben sen çok şiş oldu bak. Birazcık bir baş parmağına bastırıyorsun.
Ha.
Şu parmaklarına da şekil veriyorsun. Gördün mü?
Evet.
Nasıl oldu? Bak şu parmağına bastırarak.
Çok güzel o. Evet, gördüm.
Evet. Bu şekilde köfteler haline getiriyoruz. Sen bana köfteleri hazırla.
Tamam.
O biraz büyük şey, çok kalın oldu. Birazcık inceltirsen biraz daha bastırıp.
Tamam.
Ama ilk deneme için başarılı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi kameralarımız yakın alsın.
Şimdi
Patlıcan, bir patlıcan, bir köfte.
şöyle ben sana vereyim o zaman.
Tamam, sen köfteleri bana hazırla. El birliğiyle yapalım. Bakın bir patlıcan, bir köfte. Bu şekilde tepsimizi dolduracağız. Çok basit, çok basit. Bakın benim tariflerim basit, pratik tarifler. Kendi yapabildiğim tarifleri veriyorum. Anadolu'yu gezerken öğreniyorum annelerimizden. Bazı tarifler çok zor. Onlara hiç girmiyorum ama yapabildiğim basit ve lezzetli tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Şöyle parmağımızla bastırsak Özlem bak daha kolay ve daha güzel olur. Şu parmağımızla bastırıyoruz. Şu parmağımızla destekliyoruz. Bak şu şekilde.
Ha, anladım.
Evet.
Evet, üst parmakla bir destek.
O şart. Biraz sıkacağız.
Evet, şöyle ortaya.
Evet, hafiften evet şöyle biraz sıkıyoruz. Dağılmasın pişerken. Dağılırsa dağılanlar seni yaptılar Özlem.
<laughs> Evet, bana atabilirsin suçu, sorun yok.
Yok. Dağılmayacak.
<laughs>
Ama evet öğrenelim. İzleyicilerimiz de bu sayede daha iyi öğrenmiş olsunlar.
Evet, ben yaparsam zaten bütün izleyicilerimiz yapabilir.
Tamam.
Ben de Yasin sayesinde gerçekten kendimi hem geliştiriyorum hem o evde yaparken öğreniyorum. Siz de bizi izleyerek öğrenebilirsiniz.
Hemen alalım. Biraz daha hızlı lütfen.
Tamam.
Ben alayım onu. Sen yenisine başla.
Tamam.
<laughs> Bakın yaklaşık 25 gramlık köfte büyüklüğünde. Fazla böyle kalın da yaparsanız o da güzel olmuyor.
Tabii göze hitap etmesi lazım. Eşitlik önemli.
Evet, devam edelim hızlı hızlı.
Ay, o Nihat abi diyor ki Yasin ne kadar zarif, ne kadar güzel yapıyor. Sen diyor yaptığın köftelere bak.
Yönetmenimiz evet Nihat Bey.
<laughs>
<laughs> O da güzel yapar. O da güzel yapıyor. O da güzel. Onun mutfağı da çok güzel yönetmenimizin. Evet, devam edelim. Şöyle hızlı hızlı.
Nasıl oldu bakın.
Kamera güzel görüyor mu tenceremi? Şöyle gösterelim. Evet. Tepsimizi de alalım bu taraftan.
Evet yaptım değil mi Yasin'cim? Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Bakın tam Yasin istediği gibi.
Evet, bu oldu. Bu biraz kalın oldu ama yine de iyi.
Ama beni biliyorsun. Ben evet.
<laughs> Evet, devam ediyoruz.
<laughs>
Güzel güzel.
Şöyle bol. Ha.
Ha, bu oldu. Bu oldu. Sonunda oldu. Biraz da elimize kenarlarını sıkarak bakın şu şekilde.
Biraz inceltelim.
Şanlıurfa'ya özgü patlıcan kebabı yapıyoruz. Evde, fırında.
Kolay kolay.
Ev yapımı bir tarif. Lezzetli.
Kuzu kıyma kullandık. En önemli püf noktası kuzu kıyma olması.
Alayım hemen. Evet, biraz büyük oldu bu.
Yuh, yuh.
<laughs> Yakupcan. Evet, şekilde bunu da koyduk. Biraz büyük oldu bu ama olsun. Hadi Özlem.
Evet. Dolduracağız değil mi? Direkt bütün tepsiyi.
Ortada böyle bir dakika. Evet. Bir tane daha alayım.
İstersen ben bunu şey yaparken, hazırlarken sen diğerine geç.
Yo, bitti.
Tamam. Bugün gerçekten büyük bir lezzet şöleni var. Yasin bize Anadolu'da gezerken öğrendiği yemeklerden bir kısmını yapacak.
Evet, Anadolu'nun en lezzetli yemeklerini İstanbul'a getirdim.
3-4 çeşit var bugün.
Stüdyomuza getirdim. Siz de evlerinizde deneyebilirsiniz. Çok lezzetli tarifler bu tarifler.
Evet, bu arada birazdan ülkemizin en sevilen sanatçılarından biri Hakkı Bulut da bizlerle birlikte olacak. Arabesk müziğin kralı Hakkı Bulut beyefendi. Az sonra Mutfağım Şahane'de.
Stüdyomuzda. Evet, şu anda hazır. Yeterli Özlem. Devam ederiz. Biz bunu hepsini yapacağız.
Tamam, tamam.
Ama hemen fırına atalım. Bakın bu şekilde. Şöyle kameralarımız yakın görsün.
Oo, evet göründü.
Of. Şöyle.
Of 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 Yasin mükemmel.
Bakar mısınız? Hemen şöyle gösteriyorum.
Herkes yiyecek, herkes.
Yakın alalım.
Malzememiz bol, yaparız gerekirse.
Şöyle gösterelim. Bakın kameramızı yakın gösterelim. Hemen.
Çok güzel oldu gerçekten. İşte yurdumuzun en güzel miraslarından biri.
Çok basit. Çok basit, çok pratik. Şu anda patlıcan kebabımız fırına atmaya hazır.
Ne kadar pişecek?
Yaklaşık yarım saat 45 dakika civarında 250 derecelik fırına atıyorum.
Evet.
Hemen atalım. Hemen atalım fırınımıza.
Evet, 250 derecelik fırında.
250 derecelik fırınımıza atıyorum.
Tamam.
Evet, bu şekilde pişecek.
Yarım saat 45 dakika kadar pişecek.
Ama bitmedi.
Ha.
Domates ve biberimiz var. Bakın domates ve biberi tepsinin üzerine atmadım. Bu da işin püf noktası. Eğer domatesi ve biberi beraber pişirseydim,
Suyunu salardı, yanardı.
evet Özlem biliyor daha önce yaptığım için.
Hayır yani tahmin ettim bir de.
Doğru. Yanmazdı ama suyunu salardı. O zaman yaptığımız yemek kebap olmazdı.
O zaman buğulama mı olurdu?
Evet. Yani yemek, sulu yemek kıvamında olurdu.
Evet.
Bakın o yüzden domates ve biberi ayrı pişirmeniz gerekiyor. Özlem bir tepsimiz daha vardı. Onu da alabilir miyim?
Tabii.
Şu küçüğü veriyorum.
Tamam, olur.
Ha, bunları ayrı pişireceğiz. İçine koyuyorum.
Evet, onları ayrı pişiriyoruz bu şekilde. Bakın domates ve biberi sunumunda lazım bize.
Evet. Çok önemli. Ya tabii önce göze hitap etmesi lazım biliyorsunuz.
Biberleri ikiye bölüyorum bu şekilde.
Önce gözümüz doysun. Sonra midemiz doyar. Ama önce görsellik.
Biberleri ikiye böldüm. Bu şekilde bunları, bu yeterli.
Tamam.
Bu yeterli. Bunu direkt atalım. Şöyle gösterelim.
Tamam.
Kameramız yakın alsın.
Tamam, ben götüreyim bunu.
Bakın bu şekilde bunu atıyoruz tepsi fırınımıza.
Tamam.
Ayrı pişecek. Bunların özelliği ayrı pişmesi.
Alt gözüne koyuyorum bunu.
Tamam, bir alt gözüne koyabiliriz.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Patlıcanlar pişerken?
Ama en alta koyduğun Özlem o yanmasın.
Yanar mı?
Ama alttan çok ısı geldiği için
He, tamam.
onu bir alt fırına koy. Evet, oraya koyabilirsin. Süper.
Ama bunu çalışmamış bu ama herhalde 15-20 dakikaya kadar.
Süper, süper. Önemli değil. Zaten o daha kolay pişiyor.
Hafiften bir rengi dönsün yeter.
Yeterli. O sunumu için bize lazım.
Evet.
Şimdi patlıcanlarımız gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede pişti.
Evet. Of of of.
Patlıcan kebabımız.
Şu lezzet şölenine bakar mısınız?
Patlıcan kebabımız bir taraftan pişti. Domatesimiz, biberimiz başka bir taraftan pişti. İkisini karıştırmadık. Kebap olması için. Bunu en son bakın sunumunda atıyoruz bu şekilde.
Evet.
Şöyle biberleri şöyle etrafına
Ha. Hakkı abime ikram edelim.
Yerim, zevkle yerim.
beraber yiyeceğiz. Bakın domateslerimizi, bir de lavaşımız vardı.
Bakalım Hakkı abicim.
Hatice ablamız sabahtan lavaş açıyordu bize. O lavaşlar da gelirse bakın şöyle sunumu bu şekilde.
Of of of. Yasin çok güzel yaptın ya.
Muhteşem olmuş, evet. Şu anda yiyesim geliyor.
Evet, süslemek önemli. Bakın şöyle, evet, ortaya bir domates koyalım. Tamam, buraya bu domates.
Saadet ablacığım bu arada çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Buraya bir domates daha.
Sizi çok seviyoruz.
Oldu. Ben de teşekkür ederim.
Oh.
Sizi çok
Hadi gülüm.
Geçmiş olsun çocuğun Yakupcan'ın ayağı şey olmuş.
öpüyoruz.
Evet.
Ya evet, sağ olun Saadet ablacığım, öyle bir şey geldi başına, bir kaza geldi.
Geçmiş olsun canım. Allah sağlık versin gülüm.
Rabbim bütün çocukları korusun.
Amin, amin,
Gerçekten
Amin amin.
amin.
Korusun canım. Programınız hayırlı olsun. Çok güzel. Dünyanın en güzel insanları sizsiniz.
çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun Saadet ablacığım.
Bir mukabele.
Öperim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.